Formula bir şüphesiz motor sporlarının zirvesi. Peki ya bu tutkuyu sinemada izlemeye ne dersiniz? F bir The Movie vizyonda. Gelin bu filme birlikte hızlıca göz atalım. Brad Pitt'in başrolünde yer aldığı bu yapım, motor sporları ile sinemanın kesiştiği alandaki en iddialı filmlerden biri olmaya aday. Pitt, filmde Sonny Hayes isimli eski bir Formula bir pilotunu canlandırıyor. doksanlı yıllarda yaşadığı ciddi bir kazanın ardından sporu bırakmış olan Hayes, yıllar sonra pistlere dönmeye ikna ediliyor. Film, bu dönüş sürecinde yaşananları odağına alıyor. Yapımcı kadroda Formula birin yaşayan efsanelerinden Lewis Hamilton da yer alıyor. Bu sayede film, teknik detaylardan pist arkasındaki dünyaya kadar son derece gerçekçi bir atmosfer sunmayı hedefliyor. Filmin dikkat çeken yönlerinden biri de gerçek Formula bir dünyasından birçok ismi içinde barındırması. Grid'de Toto Wolff'tan Fernando Alonso'ya kadar birçok tanıdık yüzü görmek mümkün. Üstelik tanıdık pistlerdeyiz. Silverstone, Hungaroring, Spa gibi Grand Prix'lerin düzenlendiği pistlerde yarış hafta sonlarında gerçek çekimler yapıldı. Daytona yirmi dört saat yarışında geçen sahneler de filme ayrı bir derinlik katıyor. Filmdeki takım olan Apex G P, Mercedes ve Carlin Motors işbirliğiyle geliştirilen özel bir araç kullanıyor. Bu araç, bir Formula iki aracı şasisi üzerinde modifiye edilerek tasarlandı ve Brad Pitt çekimlerde bu aracı gerçekten sürdü. Filmin yönetmen koltuğunda Top Gun Maverick'in yönetmeni Joseph Kosinski oturuyor. Görüntü yönetmenliği Oscar ödüllü Claudio Miranda'ya, müziklerse yine Oscar ödüllü Hans Zimmer'a emanet. Film için hazırlanan albümde ise Doja Cat, Tate McRae, Peggy Gou ve Ed Sheeran gibi dünya çapında tanınan sanatçılar yer alıyor. Her ne kadar motor sporlarına tutkuyla bağlı olanları heyecanlandırsa da filmin esas hedef kitlesi bu dünyaya çok da hakim olmayan geniş izleyici kitlesi gibi görünüyor. Peki sizin filmden beklentiniz ne? Ve bu heyecan dolu yapımı kiminle izlemeyi düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.